Tamam.
2019'da elime gelen bir kitleyle anladık. İlk önce kemoterapi vereceğiz işte falan dediler. 4 büyük aldım ama çok zor geçti iki tanesi. Çok kötü olunca kardeşimin eşi falan dediler ki abla bu böyle olmayacak, bir yere gidelim. Hakan Hoca varmış. İlk önce dedim ki ne kadar iyi olabilir ki dedim. Hani kanser sonuçta. Sağ olsunlar geldik, ilgilendiler Hayati hocamız falan. Çok iyiliğini gördüm yani.
Fitoterapi nedir biliyor muydunuz daha önceden?
Yok, fitoterapi nedir bilmiyordum ama sonradan çok araştırdım. Ben bu kadar işe yarayacağını hiç aklıma gelmezdi. 2 tane kemoterapiden sonra çok kötü olmaya başladım. Dedim herhalde tedaviyi tamamlayamadan öleceğim galiba dedim. Çünkü kalbim teklediğini, durduğunu hissediyordum. Ondan sonra 2 taneden sonra Hakan hocamızın tavsiyelerini kullandım işte. Sonra kemoterapi alıyorum, gezmeye gidiyorum, kardeşimlere gidiyorum. Sonra çok iyi geldi bana. Hocalarımız da kendi benim onkoloji hocalarım da şaşırdı yani. Bu çekilen petlerde yayılmalar olmaya başladı. Ama bu tavsiyelere uyduktan sonra yayılmalar kesildi. Hatta bana baktı, ne kullanıyorsun sen dedi. Dedim ilk önce tereddüt ettim, söylesem mi söylemesem mi diye. Sonra ama şimdi olsa söylerim yani. Hakan hocamın tavsiyelerine uydum. Çok da memnunum. Allah razı olsun kendisinden. Hiçbir yerimde yayılma yok. Göğsümdeki kitlelerde hiçbir iz kalmadı. Koltuk altındaki lenf tutulumu vardı. O da kayboldu. Akciğerimde nodül çıkmıştı. O bile kayboldu yani. Hatta hocalarımız bile şaşırdı yani. Çok garip dediler. Yani hiçbir ilaç almadan kemoterapinin de kesildiği halde nasıl kayboluyor diye. Çok da şaşırdılar yani.
Yani bu kayboluşlar kemoterapi bittikten sonra bile devam etti, değil mi?
Tabii tabii. Ve kendimi çok iyi hissediyorum şu an. Hatta benim bir tane arkadaşım var. Ben sana diyor kanser hastası diyemiyorum diyor. Çünkü kanser hastalarını görüyorum dedi. Kemoterapi sürecinde hep böyle yatıyorlar, kusuyorlar. Ben hiçbirini yaşamadım bunların. O iki taneden sonra hiçbirini yaşamadım bunların. Evde herkes grip oluyor. Ben çok şaşırıyorum. Daha sağlıklıyken ben çok grip olan bir insandım. Ama şu an evde herkes grip oluyor. Bana ne geçiyor ne grip oluyorum şu anda. Hiç grip falanım evde hatta diyorlar ki sen misin hasta biz miyiz? Biz miyiz? Biz yatıyoruz sen ayaktasın diyorlar bana. Ben çok memnunum. Allah razı olsun Hakan hocamdan.
Bağışıklık sistemi güçlenince insan kanseri de yeniyor, işte virüsleri de yenebiliyor.
Evet. Aynen. Aynen hocam.
Evet.
Devamlı sizi takip ediyorum. Hakikaten dediğiniz çok doğru. Ben tekerlekli sandalyede yerinde duramayan, kemoterapi aldıktan sonra yerinde duramayan insanlar gördüm. Hatta çok moralim bozulurdu. Çok üzülürdüm yani. Görüyorum ben iyiyim. Rabbime binlerce şükürler olsun. Ben iyiyim. Görüyorum herkes bu desteği alsın, tavsiyelere uysun istiyorum ama tabii bu benim elimde olan bir şey değil.
Evet. İnşallah daha iyi olacak. Hastalığı tamamen atlatacaksınız.
İnşallah, inşallah, İnşallah.
Siz Ünzile Hanım'ın kardeşi misiniz?
Kardeşimin eşi.
Kardeşinin hanım eşi.
Ha, kardeşinin eşisiniz.
Eşi oluyor.
Tamam. Sizin gözlemleriniz, sizin de
Gerçekten 2 gün bende kaldı yani ondan sonra kemoterapide.
Kemoterapiden sonra.
O kadar yani kötüydü ki anlatamam.
Kötü
Bayağı biz de sarsıyordu yani bayağı yani üzülüyorduk. Ondan sonra eşim zaten bu sizi gördüğü için ondan sonra eşim yönlendirdi.
yönlen.
Ondan sonra öyle yani geldik. Çok şükür elhamdülillah yani çok iyi oldu yani.
Çok memnunum.
Çok memnunuz. Allah razı olsun sizden hocam.
Ben inanmıyordum yani atlatacağıma inanmıyordum.
Aynen.
Yani çok kötü olmuştum. Dedim herhalde buraya kadar yani sonum geldi.
Evet.
Ama ben mucize gibi bir şey yani.
Evet.
Ben inanamıyordum.
İnşallah.
Şimdi
Yeniden doğdu gibi yani. Yani gezmelere gidiyoruz
İnşallah.
aynen kemoterapi alıyorum.
yani <laughs> bayağı bir geziyoruz.
Herkes eve gidip yatarken ben diyorum ki sana geliyorum.
Evet.
Oraya gidiyoruz, hadi gezelim.
Geziyoruz yani yalan yok.
Geziyorduk yani.
Allah razı olsun hocam sizden.